Kardeşlerim, bugünkü 5'li modda da donna ile oynuyoruz. Donna ile saldırıyoruz, eziyoruz, geçiyoruz. Ondan sonra da karışık bir maç yapalım. Karışık bir klan maçı yapalım. Kafamıza göre karakter seçimiyle. Kimler var? Kobalt, Emirhan, Kral, Muhammed Ami, Yiğitan, Kerem, bir de ben. Evet kardeşlerim, şimdi Donna ile 5'li modumuzu oynuyoruz. Kimler var? Kerem var, Muhammed Ami, Yiğitan. Donna grubunda bu var. Bundan sonra da karışık bir maç yapalım. Karışık karakterlerle istediğimizi alalım. Fark etmez kafamıza göre. Dalıyoruz baba. Like, abone. Abone, like. Basın, basın o butona, basın. Hadi beyler. Saldırı. Saldırı. Korumamızı hallettik. Şaşkınımızı bir halledelim. Hemen silahlanalım. Altın silahımızı da alalım hemen. Yayımızı. Tamam beyler, hadi bakalım. Hemen şu silahımızı da kapalım. Aynı baskı yemeden hemen şey yapalım beyler. Silahlanalım çabuk. Hemen acele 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 acele. Dalın dalın dalın. Herkes şu ısırsın şunları. Bitirelim şunları. Tamam iyi, enerjilerimiz fullendi şu an. Tamam. Silahlarımız da var. Tamam, altın yayımız da var. Tamam, şimdi ne yapacağız? Eziyoruz geçiyoruz beyler. Af yok. Birimizi bırakmak yok. Eziyoruz geçiyoruz. Hadi bakayım klan. Psikolar. Psikopatlar. Hadi yürü dalın. Hadi. Hadi dağılmayacağız tamam mı kardeşlerim? Affetmiyoruz da. Hadi bak, Efso silahı var orada. Hadi kim almak istiyor Efso silahı? Efso silahı almak isteyen gelsin hadi. Hadi ben bırakıyorum bak, hadi alın. Hadi bakalım. Psikopatlara baksana, yamyam gibi daldılar. Bak bak bak, hepsi kim ben alayım diye uğraşıyor. <laughs> Yamyamlar ya. Hadi beyler şu Nix'i bir halledelim. Dur ben şunu Nix'e baskın yapacağım bakayım. Bak bak, aklını alacağım. Bak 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 bak. Tutturamadım ya. Abi gene bugün tutturmama günümdeyim. Bugün iyi tutturamıyorum. İyi tutturmama günümdeyim valla. Hadi Nix indirdim, Nix indirdim. Öbür Nix'i de indirecektim ama kaçırdık ya. Neyse. Af yok. Helal. Muhammed Ami indirdi onu. İndirin kardeşlerim. Evet. Muhammed Ami yeni katılan bir kardeşimiz. Güzel oynuyor ama tebrik ediyorum. Kerem yeni katılan bir kardeşimiz. Çok güzel oynuyor. Onu da tebrik ediyorum. Zaten ben kanalıma sağlam transferler alırım kardeş. Öyle şey değil. Hadi beyler pusu kuralım mı? Hadi gelin pusu kuralım. Şunun Nix'in bir aklını alalım. Gelin. Dalın baba. Saldırın. 1, 2, 3. Hadi. Hop. Lan ıska ıska ıska. Üçümüz de ıskaladık ya. Neyse en azından Nix şu an şey yapmıştır. Aklı gitmiştir. Aklı aklı. Ulan nereye geldik? Bunlar ne yapıyor? Deli mi ne diyorlardır şimdi. 4 tane Nix orada.
Şey 4 tane Nix diyorum ya. Lan 4 tane donna. Hadi beyler. Biraz daha bekleyelim. Çıkmazsa şey yapalım. Pusudan vazgeçelim. Saldırmaya gidelim. Tamam mı? Ama aferin lan. Vallahi içimi okuyorsunuz ha. Helal olsun takım. Kral. Hadi bakalım. Gel lan. Kaçmış. Tamam beyler. Burada aramaya gerek yok. Hadi aşağı. Şey yapalım. Aşağıda arayalım. Aha beyler burada gelin. Dalın dalın dalın. Hadi hep beraber. Siz aşağıda da mı var? Yukarıda da var. Oo, 3 yukarıda 2 aşağıda. Tamam ben burayı hemen halledeyim. Of burada 4 tane daha 4 tane varmış. Lan 5 tane oğlum. 5 aşağıda 4 yukarıda. 9 kişinin arasında kaldık vallahi. Beyler ezeriz. Ezeriz beyler ezeriz. Af yok. Tamam ben hemen şuraya barikat kuracağım şimdi. Heh. Beyler toplayın ganimetleri. Toplayın kurtarın kendinizi. Tamam. Aferin aferin klan. Dalın beyler. Affetmiyoruz. Eziyoruz geçiyoruz. Evet. Ez geç abi. Ez geç abi. Hadi yana din. Hadi ya şu var ya serpme silahlarından ne kadar nefret ediyorum. Bak nasıl fırlatıyor sağa sola ya. Ya serpme silahları keşke olmasaymış ya. Hadi hop. Hadi. Aslanlarım benim be. Aslanlarım benim be. Muhammed'le Yiğitan orayı halletmiş. Kardeşlerim çok güzel oynuyor. Zaten Yiğitan'ı tanıyorsunuz. Hadi beyler şu yukarıdakileri de halledelim hemen. İşlerini bitirelim. Lan benim 3 killim var. İyi 3 kill yani. İyi fena değil. Ama bugün çok ıskaladım ben gene ya. Vallahi çok ıskaladım ya. Ama ben size söyleyeyim Donna'yla hedef tutturmak biraz şey ya. Zor. Hani haberiniz olsun. Çok güzel karakter ama hedefleri tutturmak biraz zor. Belki de ben beceremiyorum. Hadi az kaldı. 2 kişi mi kalmış? Tamam birinci olduk beyler. Aferin. Like. Like. Like'ımı aldınız. Helal kardeşlerime. Bakalım birincimiz kim? Hadi bakalım kim? Kerem birinci. Zaten belliydi oynamasından. Yiğitan, Muhammed Ami. Hepsi çok güzel oynuyor. Kerem de çok güzel oynadı. Muhammed Ami de çok güzel oynadı. Yiğitan da çok güzel oynadı. Şimdi bu kadromuzda da Kobalt var. Emirhan var. Kral var. Muhammed Ami var. Hadi bakalım. Bu kadroyla dalacağız şimdi. Karışık. Kafamıza göre. Kim ne istiyorsa aldı. Ben de dükü aldım. Dükmeye gidiyorum. Hadi bakalım. Beyler. Arkada kaldım. Beyler. Beyler bekleyin. Şşt, kime diyorum? Klan. Ulan Mehmet abinizi bekleyin. Hiç adamlar umurunda değil. Vallahi gidiyorlar.
Tamam. Silahlarımız da fullendi. Enerjilerimiz de fullendi. Tamamdır beyler. Şimdi ister baskın gelsin, ister baskına gidelim. Fark etmez. Ezer geçeriz. Af yok. Altı silahımızı da alalım. Oh! Bombamız zaten var. Şimdi ne var? Rakip. Rakip arıyoruz. Gelin lan. Korkaklar. Hemen saklanıyorlar. Bak biz arıyoruz işte. Sizi arıyoruz. Gelin. Siz de arayın. Hadi geldiniz mi? Alıyorum silahı. Yayı. Tamam hadi. Var mı orada rakip? Geldik. Geldim beyler. Geldim. Kobalt nereye gidiyorsun? Kobalt gel. Kobalt takımdan ayrılma. Lan Kobalt. Aha 10 seviye. Bruce 11 seviye. Büyük. Ben halledeceğim şimdi onları beyler. Siz de arkadan destek olun ama 7 seviyeler fazla yaklaşmasın. Ben şimdi onları şimdi ezeceğim. Yargı dağıtacağım. Hadi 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 tamam. Hadi tamam bak bunu işte tamam. Tamamdır bu da tamam. Tamam beyler affetmedik. Ezdik geçtik. Ganimetlerimizi toplayalım. Gene 2 kilim var. Ulan hep bütün enerjileri ben aldım. Son vuruşları siz mi yaptınız lan? Killerimi almışlar bak benim ya. Hadi bakalım şimdi bunlara dalalım. Hadi şu Finn'i bir öldürelim. Finn tamam. Bruce'u da halledelim. Kral. Krala bak, psikopat çıktı. Kral nasıl dalıyor? Helal olsun kral. Kral gibi oynayalım kardeşlerim. Kral gibi affetmeyelim. Dalalım hepsine. Aferin kral. Tebrik ediyorum seni. Kral valla dalıyor. Emirhan indirin abi aşağıda onları. Kobalt indirin kardeşim o kaçanları. Ben şunun başında bekleyeyim biraz. Yardıma gelen olmasın. Tamamdır. Aldık. İndirin baba onu. Tamam. Kim halletti onu? Kobalt halletti herhalde. Kobalt evet. Aa bak bak krala bak bak bak. Nasıl psikopat çıktı bak nasıl dalıyor bak. Tamam beyler bu bölümde de birinci olduk. Kim birinci olmuş? Emirhan. Emirhan tebrik ederim kardeşim. Çok güzel oynadın. Gerçi bu bölümde bütün kadro çok güzel oynadı. Çok güzel oynadı ama kral maşallah bayağı iyi çıktı. Hadi bakalım. Şimdi gene Kerem, Muhammed Ami, Yiğitan, Kral. Bir de ben. Mehmet abiniz. Beyler, kardeşlerim videoyu görür görmez like, abone, abone, like. Herkes desteklesin, herkes abone yapsın, like yapsın. Var mı orada rakip? Yoksa gelin ben buradan gidiyorum hadi. Ön tarafta buluşalım. Tamam burada orada da kimse yokmuş. Hadi iyi koruma çıktı oldu. Enerji alalım bir tane. En azından bir enerjimiz olsun. Saldırı yersek çok fayda edecek o. Hadi bakalım. Kerem. Aslan kardeşim benim. Kerem de çok güzel oynuyor. Çok seviyorum Kerem'i de. Yeni katıldı ama iyi bir kardeşim. Hadi beyler.
Lan duydun mu da bana göz kaş yapıyorsun lan? Kerem duydun mu beni? Var mı orada rakip? Nerede orada? Tamam beyler. 10 seviyenin alttakiler geri çekilsin. Fazla yaklaşmayın siz. Ben şimdi buradan dalacağım. Buradan dalacağım. Bekleyin şimdi. Arkadan tuzak kuracağım. Bekleyin. Muhammed Ami kal orada. Arkadan destek edersin. Kral şey yapmıyor ki. Kral dalıyor. Nerede diğerler? Heh, tamam beyler kaç. Ben halledeceğim bunları. Bırakın. Bırakın bunları ben halledeceğim. Benim arkamda kalın. Evet, tamam. Skip'in işi tamam. Hemen hemen indiriyoruz. Beyler indiriyoruz. Çabuk dalın şimdi hep beraber. Hep beraber dalın. Aynı anda. Hadi hadi aynı anda beyler. Aslanlarım benim. Biri beni hemen kurtarsın. Hadi az kaldı beyler, indirdik sayılır. Hadi koy aslanım. Tamam hemen indiriyorum şimdi. Hemen indiriyorum. Ben de ben de ben de ben de ben de ben de. İndirdim indirdim. Hadi kim kaldı? Skibi kaçtı. Skibi ben halledeceğim. Siz merak etmeyin. Gel buraya. Hallettiler zaten. Kim halletti? Yiğitan mı halletti? Göremedim o an vallahi. Herkesi tebrik ediyorum beyler. Çok güzel oynadınız bölüm. Herkes süper oynadı. Bu gel, affetmeyeceğim seni. Büyük. Beyler şu Molly'e dikkat edin. O Molly'den kaçın. Ben halledeceğim Molly'yi. 12 seviye beyler. Siz mümkün olduğu kadar geride kalın. Gel lan buraya. Benim klanıma mı ateş ediyorsun sen? Gel buraya. Gel. Molly 12 seviye olsan ne olur lan? Ne fark eder? Ezer geçerim vallahi düklü adamı. Gel bakayım. Ha, tutturamadım. Tuvayas'tan tutturamadım. Hop. Tamam. Molly'nin işi tamam beyler. Geldim şimdi. Siz de kurtaralım. Zaten burayı da hallettik. Hadi beyler siz de çabuk toplayın ganimeti. Hemen alın enerjilerinizi. 2 kişi kaldı beyler. Gene birinci olduk. Aferin lan. Klan. Hepinizi tebrik ediyorum. Kimle oynadıysam 3 maç yaptım. Kimle oynadıysam üçünüz de çok güzel oynadınız lan. Üçünüz de diyorum. 3 maçta da oynayan arkadaşlarım çok güzel oynadı. Tebrik ediyorum. İyi ki benim kanalımdasınız. Sağ olun kardeşlerim. Şimdi bakalım. 2 kişi kaldı. Saklanmayın aga. Beni aratmayın. Gerçi fazla saklanacağınız yerde kalmadı. Alan daraldı iyicene. Dur bakalım çıkarsınız şimdi buralardan bir yerlerden. Hadi abi zaten bir kişi kalmışım lan. Enayi çık da işte bir önce bitsin hadi. Başka oyuna geçeriz hadi. Gerçi 3 bölüm oldu yeter. Bu bölüm yeter. Kardeşlerim. Sizleri seviyorum. Çok seviyorum. Sizin de beni sevdiğinizi biliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Klan maçları devam edecek. Karışık klan maçları yapacağım. Böyle çok güzel oluyor. Baksana psikopatlara. Yiğitan tebrik ediyorum. Muhammed, Kral, Kerem öptüm.